Evet, bu türkümüzü de evet bizler biz güçlü kadınlar, çağdaş kadınlar, demokrat kadınlar diyoruz. Çağdaş Kadınlar Derneğimizin başkanımız Sakine Sayar Bey bütün davetlerimize gelsin, bütün dostlara gelsin. Aynı zamanda bu derneğimizin içinde ben de yönetimindeyim. Evet, kadınlar hep güçlü olsun diyoruz. Yürekli candan olsun. Her zaman çağdaşlığı da elden bırakmasın yürekten. Herkese armağan olsun canlar. Tokat türkülerimiz de sizlere armağan olsun diyorum. Haydi bakalım. Hey, hey, hey. Hele hele haydi canlar. Ha ha. TokattanmıGeliyon da yar sen namuslu musun? TokattanmıGeliyon da kız sen namuslu musun? Ben seni alacağım da sen bana varır mısın? Ben seni alacağım da sen bana varır mısın? İşlinin yakası da sıra sıra nakış yar. Köyneyinin yakası da sıra sıra nakış yar. Kurban olan boyuna da o ne güzel bakış yar. Kurban olan yar sana da o ne biçim bakış yar. Yola yolladım seni de yollar yormasın seni. Yola yolladım seni de yollar yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Efendim ellerinize sağlık. Sonsuz saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Eğer ki türkülerimizi tekrarını dinlemek isterseniz sosyal sayfalarımızdan Tokatlı Özgül Bacı olarak beni takip edebilirsiniz. Türkülerimin devamını veya programlarınızda çağırabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Saygılar.